Selamlar YouTube, ben Yusuf. Bugün Modlu Skyblock'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Video başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayınız. Hazırsanız videoya devam edelim. Şimdi şey diyenler olacak. Envanterde bunlar niye var? Bu nereden çıktı? <laughs> Ve niye şöyle bir şey var? Canlar. Her şeyi önceden bir özetleyeyim. Burayı zaten bir önceki bölüm yapmıştık. Ben şöyle bir ada yapmıştım video arkasında. Ve ben kayıt aldım. Malzemeleri falan ayarladığımı, şu ufak çerçeve yaptığımın kaydını aldım. Ama kayıt <laughs> otomatik olarak kapandığından silindi. Onu kullanamadık silindiğinden dolayı. Sıkıntı yok. Devam edelim. <clears throat> Şuradan 25, 26, 27. Şu, dur bu değil. Şundan dolayı. Şundan. Birazcık sandık yapmamız lazım. Şöyle. Şöyle. Kaç? 6, 7, 8, 9. Son bir tane daha lazım. Tamam. <clears throat> İki huniye daha ihtiyacımız var. 2 huni. Buradan bir şeyin parası çıkıyor. Şuradan çıkar mı? Çıkar. Çıkar. Şuradan şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunun yetmesi gerekiyor diye biliyorum. Şuradan. Bu arada bir tane kova eksiğim var değil mi? Aynen. Demir tam yeteceğe benziyor. Dur şurayı bir açamadım. Bir kova. Suya da ihtiyacımız var. Şuradan. Şuradan şöyle. Tamam. Şimdi şuradan gidelim. Çıkalım. 1, 2. Lan. Şuradan. Şuradan. Heh. Ya kafayı yiyeceğim. Şuradan 1, 2.
Küfredeceğim ama vallahi bak. Telefon olmasa küfredeceğim. İlla şunu yaptıracağım. Şimdi dur. 1 2 3 4 5 6 6 6 6 olduğunu unutmayalım. Şunu bir kapatalım. Modlarda biraz değişiklik yapabilirim bu arada, onu söyleyeyim peşin peşin. Çünkü bazı modlar biraz sıkıntı yaratmaya başladı bugünlerde. Şöyle 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10. 10, 10, 10, 10, 10. Şöyle bu arada odun ve taşın karışımından yapacağız çünkü malzememiz anca ona yetiyor. 10. 10. kattayız şu anda. 10, 11, 12, 13, 14. 14. 14. Canlar bu arada bir sonraki bölüm farmlardan ziyade kendimize bir şeyler yapmak istiyorum. <clears throat> Ufak tefek şu büyü işlerine girmek istiyorum. Market modunu da zaten o yüzden kurdum çünkü kitabı buradan kasamam. 14'tü. Değil mi? Kaçtı lan bura? Abi konuşacağım derken unuttum. Dur. Dur şunu baştan bir saymam lazım. <laughs> Kaç olduğunu unuttum size laf yetiştireceğim derken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14'müş. 15, 16, 17, 18. Bunun da üstüne 2 blok daha koyacağız. 20. 19 da yapabilirim aslında yani. Ama aslında işte mi o 19 yapalım. Çünkü su kanalı falan da çekeceğiz. Tam 20. kat mobların doğacağı kat olur. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 8, 8, 8, 8, 8. Şuradan bir shift'i bırakalım. Shift'e bas.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 8, 8, 8, 8. Aa, domuz spawn olmuş. Güzel. Adada domuz var. Tavuk var. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 de buradan. <clears throat> 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 değil mi lan? Bak yine unuttum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam 7'ymiş. Taşımız bitti. Aa. <laughs> Şuradan bir kova. Evde taş var mıydı daha ona bakmaya iniyorum. Şu bizim adaya doğru su gelmedi, sorun yok diyeceğim de abi burada domuz iyice spawn oluyor. Bir stek daha taş var. Şöyle. Bir stek daha var. O katı yapabileyim bana yeter. Hatta elimizde fazladan blok olarak ne var? Hiçbir şey. Blok yok çünkü. Bir şey merak ettim. Şuradan bir cobblestone generator var. Yapabilir miyiz ki? Bak, dur bir bakayım da. Aslında yapabiliriz. Canlar ben şu cobblestone malzemelerini ayarlayayım bir geleyim. Canlar. Biraz daha <laughs> ben malzemeler ayarladım da şunu al. Bir tane yeter kırmamız. Dur ha. Ben de öyle kırınca. Ya çok kötü gözüküyor ya. Hızlı olmamız lazım da bir tık. 2 Lapis şu. Conver şu şu şu. Bir de <clears throat> unutmadan kablo. Şuradaki 5 bloğu ayarlayacağız yine.
Şuradan. Şu. Şu. Şudur. Konveyör nerede? Şurada. Bu pek hızlı olacağını sanmıyorum. Ama en azından biz bir yandan da bu çalışsın. Abi neyse, bir şey demiyorum. Spawn olsunlar. Şimdi. Ben bir şeye bakmadım şahsen. Şimdi yalan yok. Dur, yukarı çıkınca söyleyeceğim. Şunu al. Evet. Ben craft yaparken bakmadım. Kovalar da gitti. İnanılmaz ya. Şurada. Şuradan. <clears throat> Abi. Oy oy. Sıkıntı. Çek, çek, çek. Şuradan. Şu. Bir de bunu iki kat yapacağız ya. Bu suyun gideceği çerçeveyi. Uf, erken mi atıldık bir tık ya sanki. O sıkıntı beni soktu şu an. Bir anlık. <clears throat> 3, 7, 8. Şura, şura. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şuradan bir blok, iki blok. Şuradan. Şuradan 3, 4. <clears throat> İleri. <clears throat> Ay, gıcık oldu biraz boğazım yine. 3. Sağ klik, sol klik. Ne dediğimi ben de bilmiyorum şu anda pek de. 3, 8. Şuradan. Bunları en sonunda kırabilirdik ya da birazdan. Ama taş lazım şu anlık bize de. Ben istesem bunu komple taştan yapardım ya da odundan. Ama <clears throat> malzeme yetmez. Zaten video arkası taş ve odun kazmam şart. Taşı zaten şu karşılarda. Odun. Odun bitecek.
Canlar ben şunları doğacağı katı şöyle kapatayım. Kalan kısmı birlikte yaparız. Çünkü video çok uzun olacak vallahi bak. Hemen geliyorum. Canlar <clears throat> tabanı böyle yaptık. Max. Çünkü taş bitti iyice. Şöyle çerçevesini çektim. Şimdi dur. Şuradan bir shift. Al. Ya abi. Hiç koyma demeyeceğim yere koydu ya. Heh, tamam. Şimdi şöyle spamlayabiliriz. <clears throat> Şimdi. Taştan bir de çerçeve çekmeyi düşünüyorum. <clears throat> Ay. Şöyle tık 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 tık. Sağ sol. Tık tık. Şuradan. 2 3. Aşağıda iki tavuk spawn olmuş. Güzel. Fena değil şahsen. Oğlum daha yarısını çevirememişiz. Sıkıntı. <clears throat> Yeminle bu farm bizi çok şeye sokacak, masrafa. Bir de hızlı değilim. Hızlı hareket edemiyorum. O sıkıntı. Bedrock'ta bu kadar olur hacı. Tık tık tık. Şuradan şöyle. 3. Tık tık. Bir tane taş. Şimdi şuradan. İkinci kat. Canlar hızlandırılmış verelim. Suları koyacağımız zaman normale döneriz. Hadi bakalım.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları
Canlar artık bunu aldım.
Hızlandırılmış da gördüğünüz gibi ben kapattım orayı. <clears throat> Midem bulandı artık. Şakasız diyorum. Oyuna o kadar baktım ki midem bulandı. Almıyor şu an artık. Öyle böyle değil ya. A, a, a. Geri bas, geri bas, geri bas, geri bas. Abi burası patlarsa yanarız. <clears throat> Canlar hiç yapmayacağım bir şey yapacağım. Ama kusura bakmayın cidden. Ben buraya barışçıl almazsam vallahi çıkamam buraya ben. İmkansız. Buraya su gelir. Çıkalım. Şuradan çık. Şuradan dur. Çıkamadım. Dur. Torch, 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 torch. Dur. Başka indireceğim bir şey var mı envanterin slotuna? Dur. Şuraya bir torch at. Tamam. Dur bu arada çıkmamamız lazımdı. Ay. Sıkıntı oldu bir tık. Şimdi dur. Şuraya bir su. Suyu alalım. Şuraya bir su. Şu ortaya alalım. Şuraya da bir blok. Bu arada şimdi kısa ya da uzun yaptıysam ağlarım. Çünkü çok uzun sürdü bura. Şura. Dur şura. Şuradan bir blokluk su. Tamam. Şunu. Şuradan. Çık. Bir blok su buraya. Bir blok. Şuraya bir kıralım. Dur çıkalım. Suyu al. Tıkla. Bu arada şurası açıkta kaldı. Videoda devam ederiz dedik de. Şimdi dur. Çatıya bir çıkmamız lazım. Da şuradan şöyle bir sıra kapatmam lazım. Torç koyacağımız yerleri. En azından.
Şuradan. Heh. Şuradan. Şöyle şöyle şöyle. Şu an rastgele atıyorum zaten. Anlayacağınızdan üzere. Şuradan. Burada doğmaz diye umut ederek artık. Burası bende bu kadar. Şöyle. Şu. Genelde aslında elimdeki odunlar yetiyor etrafı kapatmaya ama fazlaya dönüştürmeyeceğiz. Bir tek yetiyor. Şurası. Craftlayalım. Uzun zamandan sonra yorulduğum en büyük bölüm bu herhalde. Çünkü çok yoruldum. Şakası diyorum, ellerim ağrıyor. Ya izlerken size kolay gelebilir. Kolay şahsen ama bana zor. Harbi diyorum zor. Şunları açalım. Şuradan bir shift. Şu şura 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 şöyle. Crafting. Torcu kapalım. Göremeyebilirsiniz belki. Şuk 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 şuk. Alttan üstten fark etmez kesinlikle. Şuradan tık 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 tık. Şuradan şuradan şöyle. Heh. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Bir shift. 8. Bu arada bir şey diyeceğim. 16 32 fazla mı yaptım ben? Ay yok, tamam. Tamam tamam. Şu iki tane bölümü kalıyor. Şuraları bir açalım. Shift basarak gidiyorum. Çünkü tuşa basmaya artık üşeniyorum. Parmaklarım ağrıdı.
Şuradan. Şöyle. Şöyle. Biraz görmekte zorlanıyorsunuzdur diye düşünüyorum şu an. Çünkü ben de biraz görmekte zorlanıyorum şu an. Şöyle. Şöyle. Tamam. Ölebiliriz. Ha, 2,5 canımız kalıyor. Tamam, güzel. Ay, oyun bir an kastı. İnek var. Rahat. Şimdi canlar artık Huni'dir falan onlarla uğraşmak istemiyorum. O yüzden daha demin 2 dakika bilemedim 7 dakika önce yaptığımız şeyi geri alıyoruz. Şuradan bir mob düştüğünü görmenizi istiyorum. Sonra ben buranın artık kalan kısımlarını video arkasına yapmak istiyorum çünkü yoruldum. Uykum geldi o derece. Bir tane mob düşsün, videoyu bitireceğim cidden. Yani yoruldum. Yalan yok. Bir de burada AFK bırakacağım oyunu. Sorunu. Bir yerde hata yapmadım herhalde. Değil mi? Çok sıkıntı ya. Şuradan bir bakalım. Ya gelir, onda sıkıntı yok. Ama cidden yoruldum. Canlar bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayınız. Kendinize bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.